Sizlerle beraber Roblox Gummy oynayacağız. Bakın burada hazır. Evet. Şu kız da yanımızda. Bir gün ben gelmiştim buraya. Hemen çok güzel geziyordum. Birden şeker geldi. Bizi öldürmeye çalıştı. <laughs> Sizce şarkım nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlara yazabilir misiniz? Eyvah. Kapıdan geçebiliyor muyum? Eyvah, kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Şeker gelmesin. Buradan çıkış varsa ben neden oradan gelmedim? Vah şeker. Eyvah. Öldüm arkadaşlar. Şunun sesini ben bir kısayım. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Tamam, geç sen de bir. Gene oradan değil değil mi? Ben bir ara orada başlamamıştım ya. Orası çok sıkıcı. Şeker uyandı. Hazır. Arkadaşlar inşallah şeker gelmem. Gelmem. Dın dı dı dın dın dın. Dın dın. Piyanomu da çaldım. Eyvah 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 eyvah. Buraya gelmesin de. Şeker gelip bizi öldürmesin. Lan git. Şuraya ben bir tane yemek yapayım. Oh mis gibi bir tane yemek yaptım. Yam yam yam. Oh içeyim içeceğimden de. Oğlum bu ne ya? Bu şalgam mıdır? Bu şalgam mı? Nedir nedir? Yani. Benim buradan çıkmam. Dın dı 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 dın.
Bir de şarkı yaptım. Bir gün şekere öldüm. Video bu kadar. Dermişim. Oyun bitti. Oyuncum. İnşallah adamlar çık. Evet. Seçili bir. Şimdi arkadaşlar. Gene mi buraya düştük? Doktor Tut. Hazır. Arkadaşlar diğerleri nerede? Adamlar. Neyse. Gami gelmesin de. Eyvah jelibon. Ben bir gün eşyaları almıştım. Jelibon geliyordu. Arkama bakmadım. Hemen kaçıyordum. Ancak jelibon gelemedi. Ben her şeyi tamir ettim. Derken öldüm. Ve derken öldüm. Arkadaşlar başladım sonunda. Adam varmış der. Arkadaşlar şimdi başladık. Yok arkadaşlar yazmıyorum. Ay bak şimdi bak. Buradan başlattım. Ay bak orada oynadık işte. Bu son oyunu da yapayım. Jelibonları da yiyorum. Evet, jelibonumu yiyorum. Evet, buradan adam biliyor. Adamı takip ederim ben. Ne güzel yaparım ben. Jelibonu sever, mis gibi yapar. Her şeyi yaparım ben. Pili almayacağım ya, adam alsın. Adam. Bir dakika.
Heh, bakın işte burada dikkatli olacaksınız. Eyvah, orada. Bir saniye. Tamam. Adam elektrik silahını aldı. Jelibonlarımı yedim. Yolculuğa koyuldum. Adam beni takip etti. Hemen fırlaya koyuldum. Aldım aletimi. Mermileri de değiştirelim. Exit'a gidiyordum. Un çuvalları gördüm. Sarı bir kız geldi. Şekerleri alayım. Kız sen de sarı şekerleri hazırla da kırmızı şekerlere karşı düşman yapalım. Oğlum ikisi de aynı takımın <laughs> renkleri diyordum ki. Şeker geldi. Şeker bize yapma. Pembe sen de bizi koru. Pembe ben çok hassasım. Renklerinle bizi dayanıklılık göster. Neyse çok cıvıtmaya gerek yok. Şuralardan geçeyim. Arkadaşlar buradan geçmemek lazım. Oradan geçtiğime pişman oldum bir ara. Şu ampullere değmesek mi acaba? Aynen. Bu daracık yerde de kalmıştım. Adamları takip ediyordum. Şeker geldi, bizi öldürdü. Neyse arkadaşlar bu sondu. Gayet güzel bir video oldu. Bye bye.